Yine kim geldi?
Tık tık tık.
Geleyim bari. Kim geldi ya?
Tık tık tık. Aybek nasılsın, iyi misin?
Sana bir dans yapacağım. Ne yapıyor?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Rovaşeta çekiyorum bak.
Hı, baba telefonu. Hadi gel Aybek, emlakçılığa devam edelim.
Tamam hadi gel ama bir daha soralım gel.
Hadi. Neredeydi lan emlakçı abi? Bu emlakçının gizli mekanları var ha. Tık tık tık.
Geldim la.
Aa, biz içe başlamaya geldik. Tamamdır, başlayabilirsiniz. Size verdiğim bu eve gidin satın. Aybek resimdeki evi satacağız, gel.
Tamam.
Abi çık kapıyı kapatalım, adamın evine soğuk girmez.
Abi ben bunu satacağım.
Ya burayı değil, gel, ev burada değil. Ev şuranın ar- okulun arkasında, gel.
Burayı mı? Burayı mı satacağız? Okulu mu satacağız?
Hayır, okulun arkasında ev, gel. Oğlum okul kimin? Belediyenin değil mi okul, Allah Allah?
Yo bizim.
Devletin değil mi Aybek ya?
Hayır ben yaptırdım eve. Ay okulu.
Aha, adamın verdiği ev burası, yeni yapılmış Aybek bu ev. Gel, anahtarı var bende buranın. Oo, evin içi daha bile düzenlenmemiş, baksana. Bu evin içini bizim dizayn etmemizi istiyor adam.
E, yapalım o zaman. Bir yaratıcıyı al da.
O zaman biz evin içini yapıp gelelim.
Aha abi yaptık.
On numara yaptık evin içini.
Biraz su taşmış olabilir.
Evet.
Ee, evi su bastı olabilir ama güzel oldu.
Evet, senin yüzünden evi su bastı zaten, sus.
<laughs>
Ya bu ne Aybek?
Ne?
Ya burası mutfak ya. Buraya neden vanaya koyuyorsun?
Ya abi adamlar mutfakta yemek yapsın diye oturma koydum.
Aferin, çok güzel.
Niye güzel olmuş. Bir tane mi koyayım?
Bak.
Tam bunda tam bunda tekli koltuk olarak televizyon <laughs> yanına koyalım.
Sen koyma. Aa, bunu da üstüne koyalım.
Çok güzel oldu. Abi gel şimdi emlakçı abinin yanına gidelim.
Gel gel üst kata bakalım. Jacuzzi. Sen git, sen giremezsin.
Kes. Bur ya ben de gireceğim.
Sen giremezsin. Sen bu suyu taşırdın. Hadi gel.
Ya
Hadi gel hadi. Hadi gel.
kedi.
Kediyi nasıl döversin? Bir kediye nasıl döversin? Hadi gel emlakçının yanına.
Ben kedi sevmem.
O zaman kal içeride.
Ya yum yumum. Kedinin ismi yum yum olsun mu?
Ne kadar güzelim değil mi?
<laughs>
Ay ne kadar yakışıklıyım.
Lan oğlum bak senin abi.
Ya kedinin altında nasıl şey olur ya? Pantolon filan.
Bak.
Tamam hadi gidelim emlakçıya koş.
Hepimiz aynı ırkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın.
Ya git daha.
Nasıl gidiyor? Arkamda böyle kocaman belediye binası mıdır nedir o var. Bu ne Aybek? Buranın kapısı niye yok? Burayı yeni mi yaptın kanka?
Ay, ben içeriye kapı koymamışım.
Bu ne? Kapısız böyle.
<laughs> Hırsız.
Hırsız daha kolay girer buraya. Buranın camları niye beyazdı buranın yarısı şey?
Çünkü sen kırdın.
Neyse ben az markete uğrayacaktım. Marketçi amca şu Aybek içeri alma.
Çikolata alalım abi.
Neyse. Aybek onların parasını öde. Evet adam sana diyor parasını öde diye. Sana adam parasını öde diye parasını öde diyor.
Abi sana dersin.
Ben niye ödüyorum? Ayberk'in borçlarını yazarsın abi.
Abi öde.
Abicim bu Ayberk biraz marketi yedi. Ben kaçıyorum Ayberk, sen burada kal, borçları öde.
Marketçi abi bay bay.
Ayberk! Koş koş.
Tadı güzeldi la abi.
Bana niye almadın? Hepimiz aynı. Oğlum emlakçı abi neredeydi lan?
Ya oradaydı ya. Gel gel.
Hepimiz emlakçıyız. Irkçılık yapmayın. Sen neden hızlı koşuyorsun?
Niye konuşmayayım be?
Koşma. İstemiyorum hızlı. Ah kafam.
<laughs>
Bir kere kafasını ağaca vurur mu be? Nereye gidiyoruz?
Gel.
Burası burası nereye gidiyor?
<laughs> Burası nereye gidiyor? Emlakçı abi bana çikolata ver.
Evet zaten markette
Emlakçı abi bana çikolata ver.
Evet alın abicim anahtar. Evin içini de düzenledik. Ayberk! Ayberk'in kusuruna bakmayın. Ayberk seni döverim bak çocuğum.
Abi marul yiyorum, çikolata yiyorum şekilde.
Ha sen sebze yemezdin ama. Emlakçı abi sen bunu içten kovarsın.
Hayır, emlakçı abi bir daha yapmayacağım.
Bir daha olursa kovarım bak.
Bir tane çikolata yiyeyim bari.
Oğlum bak git senin ha. Çocuklara aldım ben onları, sana almadım.
Bana aldın değil mi? Ben çocuğum.
Parasını ver lan.
Abi nereye gidiyorsun?
Senin eve gidiyorum. Senin evi satacağım. Çünkü markette borcu tam senin evin kadar tutuyor.
Hayır ben ben öderim şekil.
Aa marketçi abi ev tamamdır, hazırdır. Ama sen o kadar çikolata yersen senin evin kadar para tutar. Allah biri zile bastı.
Lan hamsi bak git.
Seni döverim ha çocuk.
Al sana bak sana.
Kedi.
Allah! Ulan sen şimdi bekle bekle geliyorum.
Kedi. Tamam dur kedi kedi bir şey. Seni seveceğim kedi kedi.
Senin kedine.
Kedi kedi. Kedi. Kedi öldü.
Aha senin evinin şimdi camlarını kıracağım.
Hayır.
Ah sana vah sana arada yazarım ama ismini kalbimden silmiştim oysa.
Kedi. Ya kedi.
Ah sana vah sana arada yazarım ama.
Al sana kedi bir şey diyebilir miyim kedi?
Ne kedi söyle kedi.
Kedi.
Bak kedi seni birazdan döver ama.
Abi ne yapıyorsun?
İyiyim valla sandık karıştırıyorum.
Bir tane zil alacağım dur.
Ya ziline ne oldu? Yine ne yaptın Aybek ziline?
E ne bileyim şu an bir şey yapılıyor.
Al.
Abi bir tane ver.
Al takayım gel. Bundan mı istiyorsun?
Evet koy.
Senin evine neden?
Attım. Heh.
Aybek'cim nasılsın, iyi misin kankam benim?
Bak ben sana biliyorum. Tamam gel gel.
Gel Kel Mahmut'un evine gidelim.
Fakir evi ya.
Tık tık tık.
Geldik.
Bingöl. Dur bari zil çakayım. Bir de çalınmıyor. Biz geldik. Hoş geldiniz. Aybek en son daireden son çıkan kazanır yapmıştık. Ne oldu?
Ben onun şeyine koydum. Ya nereye oturacağız biz?
Yatağa.
Ya her geldiğimizde yatağa oturuyoruz değil mi abi?
Evet ya. <laughs> Ya bu eve bir koltuk al. Bir de bu evi büyüt.
<laughs>
Bu da Kel Mahmut.
Harbiden fakir evi bu.
E ne yapayım? Para boğa yetti. Kesinlikle ben kendim yapmadım. Ha bu yatağı da boklardan yaptım, haberiniz olsun.
Ay ay.
Ben de diyorum diğer eve gittiğimde şey ıslak. Sen
Abi.
kurumuş olması lazım. Dur ben hep bunda yatıyorum ya.
Az götümü elleyeyim bakayım. Abi. Az arkamda kahverengi bir şey var mı bak.
Dur bakayım. Dur arkanı dön oğlum, önünü dönme. Al var bak, gördün mü?
<laughs> Seninkine bakayım. Lan abi bok, bok olmuş arkan.
Vay Kel Mahmut ben seni.
Abi gel biz bu evden şöyle kaş.
Ben bir beyaz yatak yastığı da küçükten yaptım.
Abi böyle biz bu evden toprak kırarak kaşalım.
<laughs> Kel Mahmut toprak kırarak kaçmayalım diye bir özel bir şey yapmış.
<laughs> Gel Mahmut'un evi kötü oldu.
Kel Mahmut'un topraklarını geri koy.
<laughs> Koyayım diyor.
Adamın kapısı var. Ne yapsın şimdi bu kapıyı?
Koyuyorum. Şekil abla.
Evet gel gel kaçalım biz buradan.
Ha.
Yenge şimdi gelir, Kel Mahmut'un yengesi.
Tamam.
O Kel Mahmut buraya ne yapmış ya?
Ha. Gel gidelim ya.
Merhabalar.
Bana da versene ondan.
Hop. Tırcılardan Allah tırcılar. Ayberk! Tırcıların oradayım.
Ya abi kaç, geliyorlar, arkamdalar.
Aa, şimşek çakıyor.
Geliyorlar.
Kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç.